Merhabalar, Karabük Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı Bölümü Bölüm Başkanı Doçent Doktor Selçuk Atay. Türk Dili Edebiyatı ve Filoloji bölümleri arasında birinci olmak, 70 küsür bin sosyal bilimler hocasının arasında da 30. olmak yayınlarla karşımıza çıkan bir durum. Fakat bunun devamında nicelikten ziyade niteliğe de bakmak lazım. Ama öbür taraftan bu koşulları hazırlayan arka plana da bakmak lazım. Başta Sayın Dekanımız Profesör Doktor Muhittin Kapan Şahin ve öbür taraftan da Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Fatih Kırışık Beyefendinin bu alandaki destekleri ve bizi motive etmeleri başarının esas arka planını oluşturuyor. Onların gayretleri, akademik başarıya verdikleri destek olmasa böyle bir başarı mümkün olmazdı. Böylesi bir başarıyla Karabük Üniversitesi'ne bu başarıyı getirmiş olmak benim için tabii ki büyük bir mutluluk. Böyle bir başarının arkasında evvela anketler üzerine yaptığımız çalışma geliyor. 5 ciltlik ve uluslararası bir yayın evi tarafından yayımlanan bu çalışma Türk Edebiyatı tarihi açısından çok önemli. Edebiyatın arka planını bizim sanatkar olarak tanıdığımız ve sanatkar maskesiyle görmeye alıştığımız sanatkarın gündelik hayatını, aşklarını, korkularını veya sanata dair, edebiyata dair görüşlerini, hatta belki siyasi ve sosyal meselelere dair görüşlerini ortaya çıkarttığımız bu anketler Türk Edebiyatı'nda tarihi olarak pek çok araştırmacı tarafından biliniyor idi. Fakat pek çoğu gazete ve dergilerde kalmıştı. Bunların bir araya getirilmesi belki bir arkeoloji çalışması gibi, ne zaman, nerede, neyi bulacağınızı bilmeden arşivde, gazete ve dergilerin içerisinde çalışmayı ve yıllar süren bir çalışmayı gerektiriyor. Arkasından da tasnif ve tahlil yapmayı gerektiriyor. Bir diğer çalışmanın önemi de şuradaydı. O günün okuyucusu, 1920'li, 30'lu, hatta 40'lı, 50'li yılların okuyucusunun çok rahat anlayabildiği ama bugünkü okuyucunun anlamlandırmasında güçlük olacak olan kısımları burada açıklayarak gitmekti. 5 ciltlik bir çalışma gerçekleşti ve bu 5 ciltlik çalışma 2024 yılında Türkiye'nin 100. yılına ithafen hazırlanmış, hemen 100. yılın sonrasında yayımlanmış bir çalışmaydı. Esas birinciliği getiren çalışma bu oldu. Türk Edebiyatına ve edebiyat tarihine güzel bir katkısı olacağını düşünüyoruz. Bu çalışmanın Karabük Üniversitesi'nin mensupları tarafından çıkmış olması bizim için tabii ki ayrıca bir övünç kaynağı.